Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videoda daha önce incelemesini yapmış olduğumuz elektrik sarfiyat ölçer prizimizin e, son durumu ile ilgili bir video çekmek istedim. Yani son durumu derken daha öncesinde kutu açılışını yapıp incelemesini yapmıştık, tanıtımını yapmıştık. Fakat elektrik üzerinde kullanıldığında ki verdiği değerler sizlere aktarılmamıştı. Bununla ilgili yani şu anda ben akü şarjımı yaptım. Şarj işlemi hemen hemen bitti denilecek bir durumda. E, modlar nasıl kullanılıyor? Cihaz bana ne veriler verdi? Onları sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada e, bu ekranda gördüğünüz bütün ürünlerin daha önceden incelemesini yapmıştık. Yani bunlar nelerdi? Akü şarj cihazımız Noco Genius'un G üç bin beş yüz modeli. İstiyorsanız kanalımızda videosu var, oradan izleyebilirsiniz. Bu cihazımızın daha önceki incelemesi var. Elektrik sarfiyat ölçer prizimiz ve ayrıca yeni yüklemiş olduğum e, bu prizin biraz daha değişi, değişiği olan akıllı prizimiz var. Onun incelemesini yapmıştık. Ve akümüzde de bu aküde de e, Trio Enerji'nin akü bakım solüsyonunu kullanmıştık. Akünün e, şarj alım kapasitesi falan var. Hem bu videoya bir örnek olacak. Trio Enerji'nin e, bana verdiği faydaya dair bir e, size sonuç olan bir video olacak bu da. Şimdi bu prizimize bir bakalım. Bana ne değerler vermiş. Şimdi ana ekranımıza gelip baktığımızda on yedi saat yirmi sekiz dakikadan beri şarj işlemi yaptığını gösteriyor. Burada da zaten cihazıma baktığım zaman şarj işlemi bitmiş ama şu anda tampon şarjı veriyor. Ve voltajıma baktığım zaman on üç nokta on sekiz, on üç nokta on yedi civarlarında bir voltajı var şu anda akünün içerisinde. Ee, bir bu e, cihaza baktığımızda bu tampon şarj oluyor. Yani işlem bitmiş. İçerisinde sülfatlaşma varsa onlara dair bir işlem yapıyor şu anda. Ee, şarj işlemimiz hemen hemen bitti diyebiliriz. Burada da anlayabiliyoruz. Normalinde on beş on altı wattlık bir enerji vermesi lazım. Burası watt değerimiz, anlık watt değerimiz ama şu anda dört nokta iki, dört, dört buçuk civarında bir watt değerleri veriyor. Bu değişiyor. Alt tarafa baktığımızda da yani elektriğin sarfiyat bedeli. Ben bunu girmediğim için burada göstermiyor şu anda. Sarfiyat bedelini girmeyi de diğer videomuzda anlatmıştım bu cihazda. Eğer kilowatt başına watt bedelini, kilowatt bedelini girersek burada ücretlendirmesini de gösterecekti. Zaten bu bir, bir kilovata gelmeyen bir akü olduğu için ben buraya değer girmedim. Çok da mühim değil şu anda benim için. Şimdi diğer modlar arasında geçeceğim. Benim akümde ne gibi sarfiyatlar harcamış onlara falan bir bakalım. Toplamda iki yüz elli iki e, wattlık bir şarj dolumu yapılmış.
Akümde on iki volt yirmi amper. on iki çarpı yirmi, yirmi dediğimiz zaman, e, iki yüz kırk watt zaten alması gerekiyor. Dediğim gibi tampon şarjla falan, e, biraz geçmiş iki yüz elli iki wattta. Bu aküye zarar verici bir durum değil. Zaten, e, şarj cihazımız akıllı bir şarj cihazı olduğu için gerekli akımı ve şarjı verdiği için bu üç yüz watt'a bile çıkabilir. Bu normal. E, çünkü akü şarjı almıyor zaten. İçerideki plakalardaki sülfatlaşmayı şu anda çözmeye çalışıyor. Varsa bir sorun onları tamir etmeye çalışıyor. Ee, üst kısmı zaten gene aynı şekilde sabit kalmış. Saati kaç saattir şarj yaptığını gösteriyor. Ee, şurada alt tarafta gene aynı şekilde biz değer girmediğimiz için ama ücretlendirme mi değil. Bu farklı bir ayar. Buraya geçelim. Tekrar basıyorum. Evet, yukarıda gene dediğim gibi saat sadece orta kısmı değişiyor. on yedi saatlik bir şarjı var. Şarj işlemi yapmış. iki yüz otuz voltta voltajımız var. iki yüz otuz voltaj, e, volt geliyor. Diğer sayfaya tekrar geçtiğimde de amper, yani çektiği amper miktarını yazıyor. sıfır nokta sıfır elli yedilik bir amperi var. Alt tarafa geldiğimiz zaman ben bu değerleri, alttaki değerleri bilmiyorum. E, yorumlarda da zaten konuşmuştuk bazı arkadaşlarımızla da. Ne işe yaradıklarını açıkçası ben de bilmiyorum. Bunu elektrikten anlayan arkadaşlar bilir artık. Tekrar basıyorum. Buraya geldiğimiz zaman da da, e, watt değeri. Ama nasıl bir watt değeri? E, şarj işlemine başladığından beri en az, yani kaç watt'a kadar düştüğünü gösteriyor. Yani bir watt'a kadar düşmüş. bir wattlık dahi olsa bir şarj akımı vermiş bu cihaz. Onu gösteriyor. Diğerine bastığım zaman da en fazla on altı nokta dört, e, watt değerine kadar çıkıp da bir akım göndermiş. Yani bir ila on altı nokta dört, e, civarında şarj cihazımız bu aralıklarda akım göndererek şarj işlemi yapmış. Tekrar bastığımda ana menüye dönmüş oluyoruz artık. E, wattımız şu anda dört nokta iki watt civarında. Şarj işlemi tamamen bittiğinde bu cihazın burası zaten sabitlenecek. Sabitlendikten sonra buradaki değerimiz de artık tamamen düşmüş olacak. Herhalde iki watt, bir watt civarına falan düşer. Ee, ben bu videoda, e, üç ürünü anlatmış oldum aslında arkadaşlar. Trio Enerji'nin, e, benim aküme verdiği fayda vermiş mi onu söyleyeyim. E, akü kapasitesini tamamen doldurmuş durumda. on iki volt yirmi amperlik bir akü iki yüz kırk watt yani. E, akümüze doldurmuş durumda. Onu tekrar şu menüye geldiğimiz zaman görüyoruz. iki yüz elli iki watt toplam aldı şarj kapasitesi. E, bu cihazımızı zaten şimdi tekrardan anlatmış olduk. E, Trio Enerji'nin, e, pardon, Noco Genius'un de üç bin beş yüz modeliyle de, e, onu da gösteririm bu modu. Aküm yirmi amperlik olduğu için düşük hızda, yani dokuz yüz miliamperle şarj ettim. E, akümüz tabi otuz amper bir akünün Den düşükse en fazla otuz ampere kadar olan akülerimizi burada şarj edersek daha iyi olur. Bir de normal mod, yani soğuk mod değil, yani soğuk havalarda şarj edeceğimiz mod değil. Hava şu anda uygun olduğu için sıcak modda, normal modda şarj etmiş oldum. Arkadaşlarım bu video e, birçok kimse için belki önem arz etmiyor olabilir. Ama e, takipçilerimde gördüğüm, yani bu cihaz, bu üç ürünle ilgili çok yorumlar alıyorum. İlgilenenlerim var. E, diğer abonelerim ilgilenmiyor olabilir. Onlar için, ilgilenen arkadaşlarım için inşallah faydalı olmuştur. Gene bu ürünlerle ilgili sorusu olanlar varsa yorumlar kısmına yazarsa, gerekirse ayrıntılı bir video çekeriz yorumlarına dair. Gerekirse de, gerekmezse de oradan cevap vererek sorunları çözmeye çalışırız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.